Satılık kalemler, ne idüğü belirsiz sosyal medya hesapları, okyanus ötesinden hazırlanmış senaryoların uygulanma araçlarıdır. Beştepe, İmralı, Balgat hattında artık şaşıracak hiçbir şey kalmamıştır. Eli kanlı müebbetlik bebek katili, terörist başından kurucu önder diye bahsedilebildiği bir aşamaya gelinmiştir. Daha önce söylediğim gibi Türkiye böyle bir delirmişlikle ilk defa imtihan edilmektedir. Ve bu aşama içerisinde bir terör devleti doğurtulmaktadır. Bu nesebi gayri sahih operasyonda iktidardakiler ortaklarıyla ebelik yarışındadırlar. Adı SDG, YPG, PYD yahut her ne haltsa onun başındaki alfabede harf bırakmadılar. Üç harf bulan önce bir terör örgütü kuruyor. Yeterince emperyaliste biat ettikten sonra devlet kurma hayaline kapılıyor. Bir zamanlar Erdoğan'ın bize teslim edin dediği terörist mazlum, yine bir zamanların teröristi, şimdi devlet başkanı muamelesi gören kod adı Colani, yani terör örgütü aşamasından devlet aşamasına geçenler biliyorsunuz, kod ismini bırakıp nüfus ismine geçiyorlar ya, yeni ismiyle Eşara, ikisi beraber iyi hal indirimi almak için kravatlarını takıp anlaşma imzalıyorlar. Anlaşmadan hemen önce ise ne hikmetse bu APO mahdumu ABD'li komutan ile oturuyor. Anlaşmayı imzalamaya da Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bir helikopterle götürülüyor. Fakat saray ve onun iç cephesindeki bütün ihanet ortakları büyük bir sevinç içerisindeler. Bu sevince de artık şaşırmıyoruz. Çünkü Cumhur Koalisyonu, yani ihanetin iç cephesi sevinç ve tasada Türk milletiyle değil, teröristlerle birlikteler, kalp kalbeler ve maalesef göz gözeler değerli dava arkadaşlarım.